Bir de son olarak e, bunu nereden kaynak falan sorabilirsiniz belki. E, Nihat Hatipoğlu'nu bilirsiniz. E, Ramazan ayında özellikle konularda konuşmuştu. Kendisi orada söylüyor. Özellikle dualarda size dua okunurken okuyan kişi çok fazla esniyorsa göz vardır, nazar vardır diye. Belki sizin de duyduğunuz bir bilgidir ama paylaşmak istedim. Peki üzerinde nazar olan, göz olan kişi ne yapmalı? Onda da bol bol dua etmeli ve özellikle Müslümanın Müslümana duası kabul oluyormuş. Yani e, senin kendine ettiğin duadan çok bir başkasının sana ettiği dua daha da kabul oluyormuş. Sonuçta kimin dilek kapısı ne zaman açık bilemiyoruz. Dolayısıyla e, arkadaşlarınıza, çevrenize, e, Müslüman insanlara kendinize dua isteyebilirsiniz. Eminim işe yarayacaktır.